BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ'NDEN ESKİ CEZAEVİ CADDESİ'NDE YENİLEME ÇALIŞMASI. Van Büyükşehir Belediyesi kentte yoğun olarak kullanılan güzergahlardan biri olan Eski Cezaevi Caddesi'nde yenileme çalışması başlattı. Hafta başından itibaren başlayan çalışmalarda bir yandan eski asfaltın sökümü yapılırken bir yandan da kaldırım ve altyapı çalışmaları yürütülüyor. Büyükşehir Belediyesi ana arterlerdeki yol yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda kent trafiğini rahatlatmak ve alternatif caddeleri daha kullanışlı hale getirmek için çalışan Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı, Kazım Karabekir Caddesi'nden başlayarak Eski Cezaevi Caddesi'ndeki yenileme çalışmalarını sürdürüyor. Kazım Karabekir Caddesi ile 2 Nisan Caddesi'ni birbirine bağlayan 730 metrelik caddede ilk olarak kullanım ömrünü tamamlayan asfalt ve kaldırımlar sökülerek oluşan molozlar kamyonlarla taşınıyor. Asfalt söküm makinesinin de kullanıldığı alanda titiz bir çalışma yürütülürken sökümün ardından sıcak asfalt ve kaldırımlar yenilenecek. Mevcut durumda büyük bir kısmında kaldırım bulunmayan ve altyapısı yetersiz olan Eski Cezaevi Caddesi'nde drenaj hattı, kaldırım, yaya yolu ve sıcak asfalt çalışması yapılacak.